Hadi yeni ayda benle manifest yapmaya hazırlan. Bu yeni aydan yeni aya yaptığım bir dilek kavanozu ritüeli gibi bir şey. İlk önce aynayı kapattım çalışma yerimde, altarımda. Şimdi mistik kutumdan belirli malzemelerimi çıkarıyorum. Bu arada kutuyu Witchy Things from B yaptı, Beril yaptı. Çok yetenekli, açıklamaya yazdım almak isterseniz diye. Yağlarımı çıkarıyorum, sonra kullanacağım yağları. Yılan yılan yağım. Gerçi ben kullandığım her şeyi göstermiyorum ama tarçınımı aldım küçük bir kompartmandan. Aslan pençesi almıştım baharatçıdan. Onu da yerleştiriyorum ileride kullanırım diye. Bu koç boynuzu köyde yürürken yerde bulmuştum. İlgimi çekti, alayım dedim. Sonra mumumu mumluğuma yerleştiriyorum. Tütsümü yakıyorum. Tabii ki kristallerimi arındırmak ve yüklemek için. Ama Tibet çanı almak istiyorum bunu yapmak için açıkçası. Yani kristalleri sesle yüklemek daha etkili bana göre ama çok pahalılar arkadaşlar. Bir Tibet çanı 800 lira. Karanlıkta da böyle gözüküyor. Biraz korkunç gözüktüğünün farkındayım ama çok güzel bir atmosfer gerçekten. Yani meditatif bir state. Sonra kristallerimi arındırmaya başlıyorum. Arındırmak için saat yönünün tersine doğru tütsüleriz biliyorsunuz. Sonra karanlıkta diğer kristallerimi arındırıyorum. Çok güzel görünmüyor mu? Yani o öyle bir ışıyor ki bilmiyorum, aşık olmuştum burada izlerken. Ardından dilek kavanozunu yapmaya başlıyorum. İstediğim şeyleri zaten varmış gibi bir kağıda yazıyorum. Gerçi istediğim şeyleri yazmıyorum. Meditasyon yaparken bir anda içime doğuyor olmak istediğim ve olacağımı hissettiğim şeyler. Ve bunların içimden akmasına izin veriyorum. Onları yazıyorum. Burada kristallerimi koyuyorum, kavanoza yüklüyorum. Ben size koyduğum her şeyi göstermedim. Evet, yağ koyuyorum biraz frekansını arttırmak için. Sonra da evet, domates salçası <laughs> kavanozu komik gözüküyor biliyorum ama kapatıyorum sonra. Ardından yüklemek için, niyet yüklemek için saat yönüne doğru tütsülüyorum. Bu şekilde, yani bu yeni aydan yeni aya yaptığım şey, umarım beğenmişsinizdir.